Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Doğru sözlü ve dürüst olma niçin önemli? Allah katında, insanlar katında değeri nedir? Doğru olmanın, dürüst olmanın, doğru sözlü olmanın insana neler kazandırır? Ayet ve hadislerin ışığında kısaca görmeye çalışalım. Birinci ayeti kerime Tevbe suresinin 119. ayeti. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenüttekullaha ve kûnû ma'as sadikin. Sadakallahul azim. Ey iman edenler! Allah'ın emirlerine karşı gelmekten sakının ve sadakatli insanlarla beraber olun. Ahzab suresinin 35. ayetinde Bismillahirrahmanirrahim. İnnel müslimine vel müslimati vel müminine vel müminati vel kanitine vel kanitati ves sadikine ves sadikati ves sabirine ves sabirati vel khâşi'ine vel khâşi'ati vel muteseddikine vel muteseddikati ves saimine ves saimati vel hafizine furucehum vel hafizati ve zâkirinallâhe kesîren ve zâkirati e'addallahu lehum mağfireten ve ecren azîmâ. Sadakallahul azim. Allah'a teslim olan erkekler ve teslim olan kadınlar, İslam dinine iman eden erkekler ve iman eden kadınlar, ibadet ve taate devam eden erkekler ile ibadet ve taate devam eden kadınlar, sadık erkekler ve sadık kadınlar, sabreden erkekler ve sabreden kadınlar, mütevazi erkekler ve mütevazi kadınlar, hayır yolunda infak eden erkekler ve infak eden kadınlar, oruç tutan erkekler ve oruç tutan kadınlar, ırzlarını koruyan erkekler ve ırzlarını koruyan kadınlar, Allah'ı çok zikreden erkekler ve çok zikreden kadınlar var ya, işte Allah onlara mağfiret ve büyük bir mükafat hazırlamıştır. Muhammed Suresi 21. ayetinde Bismillahirrahmanirrahim. Ta'atu ve kavlun ma'rufun fe izâ azamel emru felev sadakullâhe lekâne hayren lehum. Sadakallahul azim. Onlara düşen itaat etmek ve tatlı söz söylemektir. İş ciddiye bindiğinde Allah'a verdikleri sözde dursalardı kendileri için elbette daha hayırlı olurdu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dürüstlük, doğru sözlülük hususunda Abdullah İbni Evfa'nın rivayetiyle Bismillahirrahmanirrahim. An Abdullah İbni Ebi Evfa radıyallahu anhu enne Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem fi ba'di eyyamihi lleti leqiye fihel adu ventezere hatta maletiş şemsu thumme kâme fin nâsi fekâle eyyühen nâsu La tetemennev lika'el aduvvi ves'elullahel afiyete fe izâ lekîtumuhum fesbiru ve'lemû ennel cennete tahte zilâlis suyufi. Thumme kâle Allahümme munzilel kitabi ve mucriyes sehabi ve hazimel ahzabi ihzimhum vensurna aleyhim. Sadaka Resulullah. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem düşmanla karşılaştığı bir harpte hemen savaşmaya başlamamış, güneş batıya doğru kayıncaya kadar beklemişti. Sonra askerlerin içinde onlara hitap etmek için ayağa kalktı ve şu konuşmayı yaptı. Ashabım, düşmanla karşılaşmayı arzu etmeyin. Bilakis Allah'tan hep af ve afiyet isteyin. Fakat olur da onlarla karşılaşırsanız o takdirde sabredip sebat edin. Ve şunu da iyi bilin ki cennet kılıçların gölgesi altındadır. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam bu konuşmanın ardından şöyle dua et. Ey Kur'an'ı gönderen, semada bulutları gezdiren ve şu Medine önünde toplanan Arap kabilelerini darmadağın eden Allah'ım, şu küffar ordusunu perişan edip birliklerini boz, bizi onlara karşı nusretinle teyit edip muzaffer kıl. Buhari Cihat 112 nolu hadis-i şerif. Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh şöyle demiştir. Nebiler Serveri sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Bismillahirrahmanirrahim. İnne sidka yehdi ilel birri ve innel birre yehdi ilel cenneti ve inner recule leyesduku hatta yuktebe indallahi siddikan ve innel kezibe yehdi ilel fucuri ve innel fucure yehdi ilen nar ve innel recule leyekzibu hatta yuktebe indallahi kezzaben. Sadaka Resulullah. Doğruluk insanı iyiliğe, o da cennete çeker götürür. İnsan kendini bir kere doğruluğa verip o yola yöneldi mi hep doğru söyler, doğruyu araştırır. Böylece o insan Allah katında sıddık, yani özüyle, sözüyle dosdoğru kimse olarak yazılır. Yalan insanı fucura, bataklığa, o da cehenneme ulaştırır. Bir insan kendini bir kere yalana kaptırdı mı daima yalan söyler. Neticede Allah katında kezzap, yani yalancı olarak yazılır buyuruyor Buhari Edep 69 nolu hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bir diğer sözlerinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır. Hadisi Hazreti Ali'nin oğlu Hazreti Hasan naklediyor. Şöyle demiştir, mealen arz ediyorum. Dedem Resulullah'ın aleyhissalatü vesselam şu nasihatini ezberledim. İçinde kuşku uyaran şeyleri bırak, terk et. Kuşkusuz bir iklimde yaşa. Doğruluk insanın içinde itminan ve oturaklaşma hasıl eder.
Yalana gelince burkuntudur, bulantıdır buyuruyor Tirmizi'de geçen hadis-i şerifte. Tirmizi Kıyamet 60 nolu hadis-i şerif. Bir başka hadis-i şeriflerinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Sehl İbni Huneyf radıyallahu anh demiştir ki, Nebiler Serveri Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdular. Bismillahirrahmanirrahim. Men se'elallâhe teâle şehadete bisidkin bellagahullahu menazile şuhedâi ve in mâte alâ firâşihi. Sadaka Resulullah. Şehit olmayı Cenab-ı Hak'tan sadakat ve samimiyetle isteyen kimse yatağında bile ölse Allah onu şehitler mertebesine ulaştırır buyuruyor Müslim İmare 157 nolu hadis-i şerif. Bir başka hadis-i şeriflerinde sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Ebu Hureyre rivayet ediyor. Mealen arz edeceğim. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu diyor. Allah'ın salat ve selamı üzerlerine olsun. Önceki peygamberlerden biri gaza etmek üzere yola çıkarken ümmetine şöyle seslendi. Yeni evlenmiş olup da henüz gerdeğe girmemiş, yaptığı evin henüz çatısını çatmamış, gebe koyun veya deve alıp yavrulamasını bekleyen kimseler peşime düşmesin. Bu sözleri söyledikten sonra düşmanla karşılaşmak üzere yola çıktı. İkindi sularında savaş alanına vardı. Güneşe hitaben, sen de ben de emir kuluyuz dedi ve Allah'ım güneşin batışını geciktir diye dua etti. Bunun üzerine Allah ona fethi ihsan edinceye dek güneşin batması geciktirildi. Savaş sonrası ganimetler bir araya getirilip ortaya kondu. Onları yakmak için gökten ateş indi fakat yakmadı. Bunun üzerine peygamber, içinizde ganimetten mal aşırmış olanlar var. Haydi her kabileden bir temsilci benim elimi sıkıp biat etsin diye seslendi. Biat esnasında bir kişinin eli peygamberin eline yapıştı. O zaman ihanet eden sizdedir. Derhal senin kabilene mensup kişiler gelip bana biat etsinler buyurdu. Gelenler arasında 2 ya da 3 kişinin eli peygamberin eline yapışınca onlara aşırılmış olan mal sizdedir dedi. Adamlar gidip sığır kafasına benzer altından yapılmış bir baş getirirler. Peygamber onu öteki ganimetlerin arasına koydu. Ateş düşüp hepsini yaktı ve kül etti. Zira ganimet bizden önce hiçbir peygambere ve ümmetine helal değildi. Fakat Allah zaaf ve aczimizi bildiği için onu bize helal kıldı buyuruyor Efendimiz. Buhari Humus 8, Müslim Cihat 32 nolu hadiste aleyhissalatu vesselam. Doğruluk, dürüstlük, doğru sözlü olmak, özünde sözünde doğru olmak, insanları aldatmamak, doğru insanlarla beraber olmak, iş ve davranışlarımızda hayat tarzımızı doğruluk üzerine örgüleyen insanlar, peygamberlerle, sıddıklarla, nebilerle beraber haşr olacaklar, cennette onlarla beraber olacaklar. Hem dünyada mahcup olmayacaklar hem de ahirette mahcup olmamış olacaklar. Rabbim bizleri doğru insanlarla, doğru hareket eden, doğru yaşayan, doğru amel eden, doğru amellerle hayatını sürdüren kullarıyla beraber olmamızı, böyle bir kul olmamızı her şeyden önce nasibi müyesser eylesin. Rabbim rızasından ayırmasın. Allah'a emanet olun, hoşça kalın değerli dinleyicilerim.